Ülkemiz yasalarına göre kendisinin ve eşinin dördüncü dereceye kadar akrabaları birbirlerine böbrek verebilirler. Birinci derece derken annesi, babası ve çocuklarını kastediyorum. İkinci derece kardeşleri, üçüncü derece amcalar, dayılar, teyzeler olur. Dördüncü derecede kuzenler, yeğenler. Aynı şekilde eşinin de bu derecedeki akrabaları bu sırayı takip ediyor. Bu akrabalıktan daha uzakta veya hiç akrabalık bağı olmayan insanlar da ülkemizde illerde yapılan Sağlık Bakanlığı tarafından kurulan etik komitelerden geçmek zorundalar. Eğer bu etik komitelerden onay alırlarsa yine böbrek vericisi veya organ vericisi olabilirler.